2 yaşında bir ağacımız var. İlk gözümüze çarpan ortadaki tırnak. Aslında lider olarak bırakılmış ama burada bir kuruma olmuş.
Evet tabii onu al. Evet. Evet.
Bu kuruma olduğu için bunu mutlaka alacağız.
Onu alıyoruz. Alıyoruz.
Ben şöyle yavaşça bunu buradan çıkarmak istiyorum. Bunu almazsak kurumalar aşağı doğru gidecek, sıkıntı yaratacak.
Devam eder.
Burayı da hemen su tuttu aslında, yani kapatıcıyla kapatmak lazım.
Yanımızda yok. Olsaydı iyiydi. Evet. Sürmek. Ağlıyorsa suyu akmasını bekleyeceğiz. Öyle süreceğiz.
Kesinlikle. Ağacın geneline baktığımızda goble verilmiş aslında.
Şimdi
Bakın burada herekten dolayı bir zararlanma var.
tabii zarar görmüş. Zarar görmüş. Zarar görmüş.
Bu ileride sıkıntı yaratacak.
Evet.
Bunu şöyle dibinden hemen alalım.
Evet.
Evet, açalım o zaman.
Daha uca gelmeden bunu alalım.
Tamam, buradan alalım.
Şunu da alalım.
Evet.
He. Şimdi burada gücünü bu kalınlığa verecek.
Evet.
Şunu da alalım.
Onu da oradan alalım.
Aldık. Evet. Bunun yıllık sürgünü neymiş? Mümkün olduğu kadar 1/3'ünden.
Alıyorum.
Ben tabii alacağız.
Bunu buradan dipten alıyoruz.
Evet aldık.
Düzgün bir kesimle.
Güzel. Alsın.
Bu ağacımızın da budamasını bitirdik.
Evet.
Dallarını seyrelttik. Goble şekli verilmiş. Buradaki dalları sırf şuradaki dal fazla kalınlaşmasın diye bıraktık şimdilik.
Aynen kalsın. Tabii tabii.
Şimdi bu ağacımızı bitirdik. İsterseniz onların yanına doğru gidelim.